Selamünaleyküm, günaydınlar. Yeni kuşlar getirdim. Şimdi çıkartacağım kuşların hepsi bir kümes kuşu, zabıta şikayetinden dolayı abim, arkadaşım bana getirmek zorunda kaldı. İçlerinde çok güzel kuşlar var. Teker teker sunayım şimdi. Bakın şu kuşumuz serte düşmüş biraz. Sıka girmiş biraz. Güzel bir dişi. Açarım diyen açsın. Ee, bir. İçlerinde böyle buradan kuş almak da çok zor babacığım ya. Nasıl yapacağız? Uy, uy. O da taklasını gösterdi ama hayvan az kala kafasını kanadını kıracaktı. İki. Ne oldu lan, bir şey oldu mu? Aklı bir gitti geldi ha, yemin ederim. Abi kuşları, bunları uçurmaya müsait kuşlar, öyle söyleyeyim. Üç. Üç. Şurada pamuk gibi bir tane ballı dişi var. Bir tane daha böyle ballı dişi var. Dört. Bakın öbür ballı dişi de burada. Kuşların tüy yapısı falan pamuk gibi abiler. Pamuk gibi. Beş. Bu oyun, bu arka tepelerden bir tanesi oyunluydu ama. Bu muydu o? Altı. Beceremedim. Keşke bunları kutuya koyup öyle gösterseydim. Teker teker çıkarsaydım. Diğer arka tepe yedi. Abiler bu oyunluydu galiba. Sökük olan buydu galiba. Yine bir tane mavi. Tüyde, yoğun tüylü hayvan. Sekiz. Bunu hemen ayırıyorum abi. Şu eserli hayvan. Şu eserliği ayırıyorum. Bunların hepsi bir kümesin kuşu. Bir tane eserli var ama o da çok güzelmiş ama eserli. Sekiz.
Çikolata dişi. Onun eşi de bu kadronun starı da çakmaklı geliyor şimdi. Tamam mı? Perçemli çakmaklı. Öl abi öl. Öl kardeşim öl. Memlekette zaten ölmek bedava. on tane kuş. Çok iyi dediler abiler. Bu çakmaklıya arkadaşım çok iyi dedi. Erkek ön perçemli. Onun eşi de o çikolata işte. O, ondan hemen önce saldığım çikolata. Starı, az solisti en son çıkarttık. Yo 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 lastik top gibi arkadaşlar, abiler. Ve çok akıllı kuşmuş. Çok iyi kuşmuş yani. Tamam gel abi. Gel, sakatlamayın abi. Tamam abi. Al. Şunda, şu oyunluda da inceden eser var. Al. on tane. Sıkıntı yok abim. Sıkıntı yok. Bizde kuşta sıkıntı yok. Oraya bir tane daha kuş atarız. Eksiğimiz, eksiğimiz, gediğimiz tamamlanır Allah'ın izniyle. Dediğim gibi bunların hepsi bir kümes kuşu abi. Bir kümes kuş. Alın. Yavrum bak. Bunların takla atmayanların birçoğu da havada taklayı dönmüş abiler. Öyle söylüyorlar. Öyle dediler. Al abi. Al abi. Şu dumanlı hoşuma gitti. Ayna kuyruklu. Eksiğimiz gediğimizin yerine de bu abi. Alın. Güzel bir erkek dumanlı. on bir tane kuş. on bir tane kuş. Bunlar sadece iki buçuk lira. Bunlar sadece iki buçuk lira. Hepsi bir kümes kuşu. Hepsi güzeller abiler. Dediğim gibi çakmaklı starımız. Perçemli o balta per, balta tepeli, balta perçemli çakmaklımız star abi. Kuşun kadronun starı.
Şu sazlı taklasını gösterdi. Orada arka tepelerden bir tanesi yine oyunlu. O taklasını göstermedi. İşlerinde yani üç beş tane oyunlu var abi. Göstermeyenler de bakın söylüyorum. Havada dönmüşler yani. Ee, havada dönmüşler. Hayvanlar taklasını dönmüşler havada. Yani kimisi gösterir içeride, kimisi göstermez. Ayrı bir konu. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Abiler on bir tane kuş var burada. Siz on sayın. iki yüz elli liraya size kimse böyle kuşları vermez abiler. Bakın yanlış anlamayın. Çikolata dişi. Size böyle iki yüz elli liraya kimse bu kuşları vermez. O yüzden o yüzden uyanık olalım abiler. Uzun uzun düşünmeye gerek yok abi. Buydu buydu. Oyunlu olan arka tepe mavi buydu. İnek arabası gösteriyor göstermiyor. Sıka girmiş. Oğlum nasıl takla atıyorsunuz oğlum ya? Vallahi ölecek ya. Neyse ellemiyorum ya. Tövbe estağfurullah tövbe. Geç kardeşim geç. Dokunmaya da gelmiyor. Dokunmuyorum tamam. Abim on bir tane. Bir tanesini saymayın on tane. on tanesi sadece iki buçuk lira. Ne dedim ben size? Para değil. Çalan vermez bu fiyata. Yerde bulan vermez bu fiyata. Alın. İşlerinde böyle pamuk gibi kuşlar var. Bakın. Pamuk gibi kuşlar var. Kuşun tabii ilk önce tüy kalitesi iyi olacak ki ondan sonra performans yapacak. Böyle kanatları, tüy yapısı karton gibi sert olan kuşlar performans yapamaz abi. Yani e, o kuştan performans alamazsınız. Kuşun ilk önce ilk önce kanat yapısı böyle pamuk gibi olacak. Pamuk, pamuk. Ma- bak mavi de çok güzel. Es geçmeyin. Şu mavi de çok güzel. İçlerinde çok güzel kuşlar var abiler. İçlerinde çok güzel kuşlar var. Ya burada bir takım kuşun parası be abi, uzatmayalım ya. Çikolatayla perçemli çakmaklının parası be abicim ya. İki buçuk lira dedik ya. O kadar uzun uzadıya dil dökmeye, kelime yapmaya, hikaye anlatmaya gerek yok kardeşim. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.